Hasan.
Hasan Özer.
Ne yapıyorsun Hasan?
İyiyim baba.
Ne lan?
Beni öldürecekler baba.
Niye?
Ne bileyim.
Seni öldürecekler mi?
Bugün, bugün hemen Cumhuriyet Savcılığına çık gel.
Cumhuriyet Savcılığına mı çıkın?
He, nöbetçi savcı.
Niye?
Ne? Ne oldu? Ne Hasan?
Anne beni öldürecekler.
Ne oldu?
Öldürecekler beni.
Ne zaman öldürecekler?
Bugün hemen şeye çıkın gelin.
Tamam oğlum.
Cumhuriyet Savcılığına.
Karını sataşma kimseye.
Tamam.
Tamam oğlum kendine.
Tamam anne, hemen gelin hemen.
Hemen şimdi. Al başına
Ben koğuşa girmem bak, gardiyanlar beni alacak içeri atacak koğuşa.
Geliyor siz geliyor geliyor. Arabamız var geliyor hemen. Sen kendini falan tutarsın Şahin'den korksun sen.
Hasan abi.
Sataşma.
Ha.
Sataşma, kim öldürecek oğlum?
Çabuk babamı arabayla insin gelsin buraya.
Kim öldürecek kim?